Selma.
Ay Taner Bey korkuttunuz.
Ya kusura bakma, korkutmak istemedim de. Bir de şu resmiyeti artık yani bıraksak bir türlü alışamadık.
Ya kusura bakmayın, ağız alışkanlığı ya. Sen gitmemişsin.
Yok gitmedim, bekledim. Malum karanlık yani elektrikler kesik. Böyle tek başına gitmene gönlüm el vermedi. Hani beraber gidelim istedim. Benimle ufak bir gece yürüyüşüne ne dersiniz Selma Hanım?
İyi ki gitmemişsiniz derim Taner Bey.
İyi bakalım. Şansımıza da hava da mis gibiymiş.
Huzurlu bir sonbahar gecesi. Işıklar da gidince gökyüzü bak ışıl ışıl oldu, çok güzel. Ya ben bir şey soracağım. Biz bugün yemekte bir pot falan kırdık mı anlamadılar yani. Değil mi?
Yok ya anlamadılar. Normal bir geceydi.
Ne bileyim bana sanki anladılar gibi geldi.
Yok yok anlamadılar. Ya anlasalardı ben anlardım. Kaç yıllık amcalar.
Doğru tamam o zaman. Yani onlar da birazcık bizi mazur görsünler. Zamanı gelince söyleyeceğiz zaten değil mi?
Yani. Dur dur bekle sen bir dakika. Allah. Üşümemen için.
Teşekkür ederim. De sen üşüyeceksin böyle.
Yok yok üşümem ben, üşümem.
Allah Allah, hayırdır benim bilmediğim bir icat falan mı var yeni? Üşütmeyen ayakkabı falan.
Yani bir nevi öyle. Sen böyle başını eğip bana masum masum bakınca benim böyle şuramda bir kalorifer yanıyor. Yani şey gibi düşün böyle. Sıfır enerjiyle bütün vücudunu ısıtan son teknoloji bir kalorifer gibi düşün. İşte onun gibi bir şey. Ama bak mucidi ben değilim bu sefer, sensin.
Sanki her şey rüya gibi Taner. Yani herkes gitmiş de sadece sen ve ben kalmışız gibi. Kasaba, bu yollar, gökyüzü. Tüm bunlar bu kadar güzel miydi? Bunca zaman üstünde tüm bu yaşadıklarımız gerçek mi ya? Ya da bilmiyorum. Belki de o sabahına hüzünle uyanacağım Taner'li rüyalardan birinin içindeyim.
Gerçek Selma, gerçek. Hepsi çok gerçek. Yani ben sana karşı çok suçluyum. Ben seni çok geç fark ettim. Çok geç buldum. Ama bak inan bana. Bir daha asla bırakmayacağım seni. Yani bu masum bakışlarını, bu gülen yüzünü bir daha kaybetmeyeceğim.
Geç oldu ya. Ben gideyim. Annem merak eder artık. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Heh, Selma sen mi geldin?
Ben geldim abi. Bizde de gitmiş elektrikler.
Ha, burada da gitti elektrikler ama iyi ki gitti. Ben de bu sayede gölge oyunu oynuyorum. Süper tavşan yapıyorum.
Kızım, neredesin sen bu saate kadar? Haber de vermiyorsun.
Şey dedim canım, benim öğrencilerden birinin velisi işte acil çağırınca gittim, sofra kurmuşlar. Kalkamadım ben de mecbur bir durdum kaldım yani.
Bu ceket kimin Selma?
Şeyin ceketi. Kalmış bende ya, sen söyle şeyin ceketi.
Oğlum kiminse kimin, sana ne? Hadi sen gölge oyununu oynamaya devam et. Kızım sen de bak erken yat, sabah erken kalkacaksın. Yatmadan önce mumları söndürmeyi unutma olur mu kızım? Hadi iyi geceler.
Tamam, iyi geceler.